Minişler misafir, iyi seyirler. Ay, sabah olmuş, artık bir yerlere gitme vaktim geldi. Günaydın. Günaydın abla. Günaydın kardeşim. Hmm, bugün misafir geliyor, haberin var mıydı? O yoktu, şimdi haberim oldu. O zaman bugün liseye gitmiyorsun. Evet, yani zaten bugün tatil günü, sen de okula gitmiyorsun. Doğru. Hadi o zaman gel birazcık hazırlık yapalım ama ilk kahvaltı edelim, ben çok açım. Bir de bana sor, karnım gurulduyor. Sen hazırla, ben oturacağım. Şuraya oturayım. Uhu, bugün en sevdiğim program anatomi var. Çok güzel bir program. Uf ya. Neyse ben de şu kahvaltıyı hazırlayayım. Acaba bugün gezginler nereye gidecek anatomide, çok merak ediyorum. Of, acaba adı neden anatomi koyulmuş? Of ya, yine her şey yere döküldü, neyse. Şimdi seni bir güzel doğrayacağım turta. Of, hiç de evde yiyecek kalmamış. Neyse, bugün sokağa çıkma yasağı var. Ay, o zaman misafirler nasıl gelecek? Onların izin belgesi vardır bence. Bir saat kırk beş dakika sonra. Of neyse ya, şu anatomi filmi de bitti. Ablacığım bugün yemekte ne var yani kahvaltıda? Bugün yemekte yani kahvaltıda turta var. Ama bugün sokağa çıkma yasağı olduğu için domates veya salatalık veya salam alamayacağım veya peynir. O yüzden turta yiyeceğiz. Turta neli diye soracaktım aslında. Aa, dün annem yaptı, doğru ya. E, turta çilekliymiş galiba. Ama üstündeki sos enfes görünmüyor mu? Evet. İyi o zaman, hadi gel.
Aa, masa buradaydı, doğru ya. Hadi abla sen de turtayı falan getir. Doğru. Bir tane de yani iki tane de bardak alayım şuradan. Masa kurulduktan sonra. Gerçekten masa çok güzel oldu. Oo, evet, bayağı da bir güzel yapmışız. Ben yiyeyim bari. Şimdiden ellerine sağlık ablacığım. Bana değil aslında, turta için anneme teşekkür etmen lazım. Olsun, sana da teşekkür ederim. Yemek yendikten daha sonra. Turta gerçekten güzelmiş ama şuradaki kurabiyeler pek güzel değilmiş. Çilekli aslında onlar. Bence onlar da güzel. Neyse. Oh vallahi çok iyi geldi. Şimdi bir iki saat falan evi toplarız. Aa evet, bir de ev var değil mi? Ben şunu yiyeyim bari. Tamam, ben de yedim. Hadi şimdi evi toplamaya başlayalım ama ilk şu masayı kaldıralım. Aa, bu oda çok düzenli gözüküyor. O zaman bu odada hiçbir iş yapmama gerek yok. Ev gerçekten çok düzenli. O zaman umarım bir iki saate falan gelir misafirlerimiz. Ay, ay ablama sorayım da kimler gelecekmiş bir öğreneyim ondan hemencik. Abla dur. Ne oldu? Odaya geç. Tamam. Ne olduğunu bana kısaca açıklar mısın? Açıklarım, açıklamasına da birazcık uzun olabilir. Hadi söyle o zaman. Abla bugün misafir olarak kimler geliyor? Hmm, en sevdiğin arkadaşım Beril ve onun e, annesi geliyor. Aa, tamam o zaman. Neyse, he bir de Beril'in kardeşi hmm, Pupcake geliyor. Aa, Pupcake de çok şirin bir kız. Evet. Neyse, umarım hemencik gelirler. Geldiler bile.
Artık şu kapıyı açar mısın kardeşim? Tamam abla ya, kızma. Buyurun içeri gelin. Merhaba. Merhaba Beril. Hadi içeri gel. Ay vallahi seni de çok özlemişim. Merhabalar. Beni unuttunuz mu? Merhaba Simli teyze. Hey, burada ben de varım ama. Hadi içeri girin. Ben de şöyle. Ee, senin annen nerede? Onlar mı? Onlar işe gittiler bugün. Ama izin belgeleri var mı? İzin belgeleri de var. Ay tamam o zaman hadi gel biz de oynayalım. Hmm, umarım uslu durursunuz. İyi misin? İyiyim iyiyim. Arada sırada böyle dört ayak üstüne düşerim. Sen birazcık kafa üstü düşmüş gibi görünüyorsun aslında. Doğru. E hangi e, karakter olacaksın sen? Ben bu minik tavşan gibi bir şey olacağım. Ben de o zaman bu geyik olurum. Hep beni unutuyorsunuz. Hep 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 hep. Seni unutmadık ki. Unuttunuz işte. Hiç kardeşim de gelsin demiyorsunuz. Aa, doğru, hadi geç oyna bizle. Acaba hangisi olsam? Benim gibi köpek, köpek olan biri olayım ben de. Ben de şu misafirlere bakayım. Merhaba, içeri gelsinize. Ay pardon, dağılmışım ya. E, mutfakta konuşalım isterseniz. Burası birazcık küçük. Ay evet. Ben oraya hemencik iki tanecik minder getireyim. Şuraya da oturayım. Ay masayı da getireyim bari. Şimdi of, masa da bayağı da bir ağırmış yani. Birazcık uçsam. Evet, başardım.
E ne yapıyorsunuz? Vallahi iyiyim ama çok da yorgunum ya. Neden? Siz yani biz bir yere taşınmıştık biliyorsundur. Evet. Oraya hiç gelmediğin için birazcık uzun sürüyor ve çok yoruluyorsun. Bir de dört ayaklı olunca tüm ayakların çalışınca çok çok yoruluyorsun ya. He, tamam o zaman. E kahve mahve içer misiniz? İçeriz içeriz. Yine kim geldi? Çıkırt, buyurun. Aa anne hoş geldin. Hoş bulduk canım kızım. Sen de hoş geldin. Kapıyı kapa. Merhaba, sizin geleceğinizi duyar duymaz geldim. He, tamam. Hoş geldiniz. Ben de şimdi birazcık dışarıya çıkayım. Sadece uğrayayım dedim. O merhaba. Tamamdır. Görüşürüz. Üf, açamadım şu kapıyı da. Anneciğim hoş geldin. Hoş bulduk canım kızım. Zaten ev topluydu da gerçekten bayağı bir iyi yapmışsın. Tamamdır. Merhabalar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.